Strawberry'den aniden geçerken bir adam beni rastgele durdurdu ve benden yardım istedi. Adam bir satıcıdan keçi boynuzu karışımı istemiş ve adam keçi boynuzundan yapılmış bir karışımım var diyerek bu karışımı adama satmış. Fakat adam bu karışımı kullandığında hiçbir işe yaramadığını anlamış ve bir eczacıya gitmiş. Eczacı adama bunu sana satan kişinin tuzu, unu ve suyu karıştırarak sahte bir karışım yaptığını söylemiş. Ve ben de adama yardım etmeyi kabul ettim ve nehrin diğer tarafına geçtim. Adamı nehrin diğer tarafında ararken tuvaletten gelen bir takım sesler duydum. Karışımı adama satan satıcı tuvalet çukurunun içine girmiş ve adamdan saklanıyordu. Bana her ne kadar adama yerimi söyleme, ben kadınlara iyilik yaptım dese de ben adamın dolandırıcı olduğunu düşündüm ve gittim adama yerini söyledim. Bunun üzerine adam tuvalet çukurunun içinde saklanan satıcının yanına geldi ve ne mi yaptı hep beraber görelim.
Uncle artist. No, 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 no. Uh, uh. Wait, wait, wait. I work for the other customers, I swear. Did you take it like I said? Shut your bone box. Rhino horn, my ass. You sold me hardtack in a bottle.
Adamı bokta boğdu lan.
Get away from me. I don't deserve this. Oh.
Oğlum yeter lan yeter, adam öldü lan. Aa, kötülük mü yaptık şimdi biz? La oğlum dolandırıcıyı öldürdük lan.
Yeah. Mess with me. See what happens. Let's see you sell your rhino bunk now.
Kendi midesi de bulandı hayvanın. Evet, gördüğünüz gibi dolandırılan adam dolandırıcıyı tuvalet çukurunda boğarak öldürdü. Ve dolandırılan adam olay yerini terk ederken beni buralarda hiç görmedin tamam mı diyerek arkasına bakmadan çekti ve gitti. Sizce bu dolandırıcı hak ettiğini buldu mu? Yorumlarda belirtmeyi, videomu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın.